Nasılsınız?
Terliyim. Bu ne sıcak ya?
Yaz tatiliniz nasıl geçiyor?
Tatil mi? Tatil ne arar la fakirde? Ben hariç herkes yarınlar yokmuşçasına güneşleniyor. Instagram'da bir kız var, sürekli bronzlaşıyor. Kız güneşi bitirdi ya. Bende T vitamini eksikliği var.
T vitamini?
Tatil. Geçen 5 arkadaş toplandık, İstanbul'dan Çeşme'ye gidelim dedik. Hop cebimizden 200 lira gitti. Tatili düşünmek bile 1000 liradan başlıyor. Bursa'yı geçmeden paramız bitti. Biz de ne yapalım? İskender yiyip geri döndük. Karadeniz turu yapayım dedim. Bindim otobüse. Yanlışlıkla Katar'a gitmişim. Her yer Arap. Yurt içi tatil fiyatına yurt dışı tatil yaptım. Ya hem ben eve bir ton kira veriyorum. Hayatta bir yere tatile gidemem. Kirayı gün sayısına böl, otelden daha pahalı. Evi yazlık gibi düşünürsen bir süre sonra tatildeymişsin hissi veriyor. Zaten 2-3 tane aşko kuşko kız takip et. Çeşme'desin. Çeşme Belediye Başkanı gibi her yeri çekip atıyorlar. Söyleme sahip, geçen zengin bir arkadaşım köpük partisine çağırdı. Ya ben duşta şampuan bitti diye içine su dolduran adamım. Benim neyime köpük partisi? Millet serinlemek için buz gibi havuza atlıyor. Ben yastığın diğer tarafını çeviriyorum. Valla nereden geliyor bu tatilin parası anlamadım. En son alnıma 777 yazacağım, o olacak. Yapamadım bu yazda tatil. Göremedim şu yaşımda sahil. Story atmış Çeşme'den arkadaşım Kamil. Valla bir gezemedik şu sıcakta efil efil.